Arkadaşlar herkese yine buz gibi bir İskoçya sabahından merhaba. Bugün saat sabah beş otuzda kalktım. Dedim ki bugün benim doğum günüm. Bugün farklı bir şey yapayım. Zaten uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Saat beş buçukta kalkıp güne erkenden başlamak uzun zamandır yapmak istediğim bir şeydi. Bugün itibariyle artık yapacağım. Gökten taş yağsa yine de saat beş otuzda kalkıp güne başlayacağım. Neden beş otuz? Çünkü güneşten önce doğmak sizi güne bir sıfır önde başlatacaktır da ondan arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Aslında doğum günü kutlamayı, doğum gününde mesaj almayı, doğum gününde birileri tarafından aranmayı hiç sevmem. Ve özellikle her on dört Ocak'ta mesajlara ve telefonlara cevap vermiyorum. Bunun sebebini şöyle açıklayacağım arkadaşlar. Bana inandırıcı gelmiyor. Bana çok samimi gelmiyor. İnsanların böyle hani kutlamak zorundaymış gibi hissettikleri bir gün gibi geliyor bana doğum günleri. Zaten karşı taraftan da o enerjiyi alıyorsunuz. Yani telefonunuz çalıyor, telefonu cevaplıyorsunuz. Merhaba, merhaba. İşte kardeşim doğum günün kutlu olsun, abi doğum günün kutlu olsun falan. Gerçekten inandırıcı değil. Neden inandırıcı olmadığı ile ilgili de şöyle bir örnek vereceğim size. Diyelim ki bir ilişkiniz var. beş yıllık, altı yıllık bir ilişkiniz vardı. Ve o beş altı yıllık ilişkiniz boyunca her on dört Ocak'ta veya on beş Şubat'ta veya on iki Mart'ta kız arkadaşınızın, nişanlınızın her neyse ailesi tarafından her doğum gününüzde aranırsınız, değil mi? Her doğum gününüzde sizi mutlaka ararlar, doğum gününüzü kutlarlar ve siz de mutlu olursunuz, değil mi? Peki o ilişki bittikten sonra ne oluyor? <laughs> O doğum günü mesajları, o doğum günü kutlamaları, o telefonlar falan hepsi bir anda bitiyor, değil mi? Yani burada sanırım gerçekle birebir bağlantılı, alakalı bir şey konuşuyorum. Yani madem ki benim veya senin doğum günün bu kadar önemli, peki o ilişki bittikten sonra benim doğum günüm veya senin doğum günün neden kutlanmıyor? Neden? Ne kadar saçma. Yani doğum günü muhabbeti gerçekten çok boş bir muhabbet. Ama benim özellikle bugün bu videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar, doğum gününde mesaj beklemek, telefon beklemek gerçekten büyük zayıflık. Gerçekten bakın ciddi söylüyorum. Büyük zayıflık. Mesela benim bazı tanıdığım, bildiğim insanlar var. İşte benim bugün doğum günüm, beni aramadı. Bir mesaj bile göndermedi. Niye göndersin kardeşim? He? Niye göndersin? İnsanlar senin doğum gününü kutlamaya mecbur mu? Niye böyle bir beklenti içerisindesin ki? Ne gerek var? Zaten bir de şöyle bir şey var. Ne kadar az beklenti, o kadar çok mutluluk. Şimdi bakalım bizim kondisyon hem kamera tutarken, hem kahve tutarken, hem de yokuş çıkarken nasıl? Göreceğiz şimdi. Bu arada ormandayım.
Benim evin arkasındaki ormandayım. Yerimi tespit etmek isteyen, yayın açtığım zaman böyle gelip az kaldı seni bulacağız. Yani bu beni tehdit eden arkadaşların nasıl bir kafa yapısı, nasıl bir hayali olduğunu bilmiyorum. Ama yani tehdit etmek tabii ki çok kolay. Seni bulacağız. Yerini tespit edeceğiz. Yerini tespit etmemize az kaldı. Peki kardeşim. Peki gel yerimi tespit et. Gel beni bul. Karşıma bir çık. Bakalım. Bakalım neler olacak. Kondisyon fena değil. Kondisyon fena değil. Sonuç olarak spor yapan insanım. Her gün sporuma gidiyorum. Her gün sağlıklı besleniyorum. O yüzden kondisyonda bir sıkıntı yok. Bu arada bu tehdit meselesi açılmışken bir örnek vereceğim. Geçtiğimiz hafta cumartesi gecesi birebir yaşadığım bir örnek. yüzde yüz gerçektir, yüzde yüz yaşanmıştır ve yüzde yüz sonuçsuz kalmıştır. Şimdi ben biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır TikTok'tan yayın açıyorum. Çok severek yaptığım bir iş değil TikTok yayıncılığı. Şimdi arkadaşlar doğruya doğru. TikTok yayıncılığı öyle çok severek, çok keyif alarak, çok zevk alarak yaptığım bir iş değil. Orada benim sevdiğim, saygı duyduğum ve taraflarınca sevildiğimi ve saygı duyulduğumu gördüğüm bir kitle var. Ve o kitleyle sohbet etmek benim için değerli bir şey. Ama genel olarak baktığınız zaman TikTok kalitesiz bir ortam. Bundan üç hafta önce yine bir yayın açtım TikTok'ta. Yayına biri geldi. İskoçya'da yaşadığını, beni sağa sola sorduğunu ve beni bulmasına ramak kaldığını söyledi. Biri, ismi lazım değil. Zaten kullandığı isim sahte bir isim. Ama bu beni şey sandı. TikTok'ta yayın açan bir gariban kitle var biliyorsunuz. Parasız, pulsuz, eğitimsiz, işsiz, güçsüz. Yani hayatındaki tek emeli TikTok'ta yayın yaparken aslan almak. Belli bir kesim var. Bir gariban kesim. Bu arkadaş beni onlardan biri sandı. Şimdi benim yayınıma geldi ve beni alenen tehdit ediyor. Ben bunu araştırdım, buldum. O beni bulamadan ben bunu buldum. Geçtiğimiz hafta cumartesi dışarıya çıktım. Bunun takıldığı bir mekan var. O mekanı da buldum ve ben gecenin sonunda o mekana gittim. Tek başıma. Bir restoran. Türk restoranı. Selamun aleyküm, aleyküm selam, hoş geldin. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın falan.
Oradaki arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Baktım tavuk döner güzel gözüküyor. Dedim ki ya ben bir dürüm tavuk döner alacağım. Oradaki arkadaştan rica ettim. Dedim ki bana bir porsiyon tavuk döner, lavaş, dürüm. Sana zahmet rica ediyorum. İşte ben geçtim oturdum. Bu arada oradaki arkadaşlarla sohbet ediyorum. Sohbet arasında dedim ki ya bu isimde bir şahıs var. Tanıyor musunuz? Benim döneri hazırlayan arkadaş öyle bir gülümsedi. Ben tanıyorum dedi. Ara sıra buraya gelir dedi. Dedim ara sıra buraya geldiğini zaten biliyorum. Bu gece gelecek mi? Yok bu gece gelmez dedi. Dedim bir arar mısın kendisini? Bir arkadaş var seni görmek istiyor. Ya da seni tanıdığını söyleyen, seni görmek isteyen bir arkadaşın var. Sana sürpriz yapacakmış. Hani ara bu şekilde ilet dedim. Abi dedi boş ver. Gerek yok. Sanırım her ne kadar mizacımı saklamaya çalışsam da yani arkadaş sanırım benim hani bu aradığım kişiye karşı içten içe biraz öfkeli olduğumu anlamış. Dedi ki boş ver. Nedir dedi bu arada sıkıntı? Yani ben, ben hiçbir şey anlatmadım ve aslında bir sıkıntı olduğunu kendisi gördü. Ya dedim ki ben TikTok'ta yayın yapıyorum. Bu arkadaş benim TikTok yayınlarıma geldi ve beni alenen tehdit etti. Ve ben onun bu mekana takıldığını öğrendim. Ve buraya özellikle onun için geldim dedim. Bana dedi ki abi boş ver. Kafadan biraz kırık. Şunu anlatmaya çalışıyorum. otuz sekizinci yaşıma girdiğim bugün de ne zaman konusu açılsa bunu her zaman zikrederim. Yine zikredeceğim. Yine söyleyeceğim. Arkadaşlar ben de her insanın sahip olması gereken elzem iki adet duygu eksik. Aşk ve korku. Evet bir kez aşık oldum. Aşık olduğum kadınla da zaten yaklaşık on yılımı paylaştım. Ama sonra bitti. Her şeyin bittiği gibi o da bitti. Ve bu saat itibariyle benim aşık olabilme ihtimalim sıfır. İki duygu bende eksik arkadaşlar. Aşk ve korku. Yok arkadaşlar. Yok. Yok. O yüzden beni tehdit ederken bunu lütfen göz ardı etmeyin. Korkutmak için yaptığınız her şey aslında beni içten içe güldürüyor. Bende korku duygusunun olmamasının sebebi sanırım şu. Aşırı derecede realist bir insanım. Günün sonunda zaten öleceğiz. Değil mi? Belki ben on dakika sonra öleceğim. Şimdi gelelim yine doğum günü konusuna. Gerçekten boş bir muhabbet. Sizin doğmuş olduğunuz gün bu hayatta hiç kimsenin sikinde değil arkadaşlar. Bir kadın doğum günü mesajı bekler. Bir kadın doğum gününde sürpriz bekler. Bir kadın doğum gününde aranmak, merak edilmek, hatırlanmak ister. Ama bir erkeğin doğum günü mesajı Doğum gününe özel bir sürpriz, bir telefon, bir erkeğin doğum gününde bir beklenti içerisinde olması sergileyebileceği en feminen davranıştır. Arkadaşlar, bir erkek doğduğu günü geriye kalan üç yüz altmış dört gün gibi yaşar. Rutinine aynı şekilde devam eder. Sporuna gider, parasını kazanır ve herhangi bir beklenti içerisinde olmaz. Kişisel değil. Bunu kişisel algılayan arkadaşlarım olabilir. Lütfen. Kişisel algılamanıza hiç gerek yok. Sizinle hiçbir alakası yok. Benim doğum günümün kutlanması benim hoşuma giden bir şey değil. O yüzden bugün arayanlar, bugün arayacak olanlar, bugün telefonlara cevap vermeyeceğim. Mesajlarınıza da öyle çok aşk dolu cevaplar yazmamı lütfen beklemeyin. Abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllar. Aa canım kardeşim, bir tanem, her şeyim. Ee, benim canım kardeşim. Çok teşekkürler, ben de seni çok seviyorum. O bende yok arkadaşlar. O bende yok. O yüzden kişisel algılamayın. Bugün benim için özel bir gün değil. Bugün benim için diğer üç yüz altmış dört gün neyse bugün de benim için o. iki bin yirmi dördü boşa harcadın, çöpe attın, bitti. iki bin yirmi beşi de harcayıp çöpe atma. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.